Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Ormanlar, nehirler, sermaye değiller.
Ormanlar, nehirler, sermaye
değiller. Severim abi, al şunu ya. Benim sesim yetmiyor.
Devam, devam.
Abi ben seviyorum.
Ses geliyor mu arkadaşlar? Değerli emekliler, değerli emekli dostları, çok değerli S S K temsilcileri, ülkemizin yeşiline, doğasına sahip çıkan çok değerli yurttaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce sloganda da bahsettiğiniz gibi bugün Akbelen gündemli milletvekilleri olağanüstü toplantıya çağırdı. Milletvekillerimiz çok doğal olarak sizlerin verdiği oylarla orada sizleri temsil etmek adına yetkilendirdiğiniz insanlar. İşte bugün tam zamanı. Neyin zamanı? Yani sizin yetki verdiğiniz insanların kaynaklarımıza, milli değerlerimize sahip çıkmanın tam zamanı. Eğer yeşile, doğaya, Akbelen'e, ormanlara, nehirlerimize sahip çıkan bir meclis görürsek, o zaman diyeceğiz ki vekillerimiz görev ve sorumluluklarını yerine getirmiş olacak diye düşünüyorum. O sebeple bugün bizim burada toplanmamızın temel sebeplerinden birisi Akbelen'e sahip çıkmaktan öte Akbelen'i savunmaktır. Akbelen'in ortağı olmaktır. Akbelen'de mücadele eden insanların
Ormanıma, suyuma dokunmayın. Ormanıma, suyuma dokunmayın. Ormanıma, suyuma dokunmayın.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Değerli dostlar, hepinizin de bildiği gibi çok güzel bir sloganımız var. Diyoruz ki özgürlük ve demokrasi mücadelesinden emekli olunmaz. Yani emekliler hayattan kopmazlar. Çünkü onlar günü üreten, yarını taşıyan insanlar.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya Değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
Maalesef yine Temmuz ayı enflasyonu açıklandı. Biliyorsunuz ki TÜİK uydurma, uydurma rakamlarla bir enflasyon açıklıyor. O enflasyonla bizim insanca yaşayacağımız geliri elde etmemizi engelliyor. Bugün en az yüzde yüz yirmi iki açıkladı arkadaşlar. Yani aslında piyasa şartlarında çok altında bir rakam olmasına rağmen en azından makul bir rakam açıkladı. Oysa TÜİK yüzde kırk yedi açıkladı. Biz hepimiz yaşadığımız gibi, hepimiz bizzat yaşadığımız gibi enflasyonun ne olduğu konusunu bir, bir bilincede yaşayan insanlarız. Yani diyoruz ki iktidarın aldatmasına, TÜİK'in kandırmasına asla kabul etmiyoruz. Zamları asla kabul etmiyoruz. Bizler
Zam zam ucuzluk ne zaman?
Zam zam ucuzluk ne zaman? Zam zam ucuzluk ne zaman? Bizler, bizler insanca yaşayacak bir gelir talep ediyoruz. Bu bizim emeğimizin hakkıdır. Bizler yıllarca emek vererek bu ülkede değerler yarattık. Bu değerler yarattığımız değerin karşılığıdır. Yani biz sadaka değil, insanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Sefalet ücretini şiddetle reddediyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugünkü amacımız zaten bir basın açıklamasından çok e, Akbelen'e sahip çıkmak, emekli haklarını biraz daha yüksek sesle ifade etmek. O nedenle bizim, bizim çok e, yürekten ve içten bir samimiyetle şu soruyu sormamız lazım. Bu iktidar bizi aldattı mı? Aldattı. Bu iktidar, bu iktidar verdiği sözü tuttu mu? Hayır. Bu iktidar enflasyon dediği, enflasyona ezdirmediğim dediği emekli enflasyona ezdirdi mi? Ezdirdi. Demek ki arkadaşlar bizim sorunumuz, bizim sorunumuz örgütlenmekle ilgili. Yani biz taleplerimizi yüksek sesle ifade etmediğimiz
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Biz DİSK Emekliler hem kendi haklarımıza, hem doğaya, hem çevreye sahip çıkmak zorundayız. Mecburuz. Bu bizim sorumluluğumuz, sorun, sorunlarımıza karşı görevimizdir. Bu nedenle katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, zahmet ettiniz, emek verdiniz, verdiğiniz emekten dolayı sizleri kutluyorum. Teşekkür ederim.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.